Herkese merhaba arkadaşlar, ben Yağız. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar daha önceden de olmaya çalıştığım ama bir türlü bilerek olmadığım bir şey var arkadaşlar oyunda. Şu anda da 3. seviyesindeyim, yani son seviyesindeyim ve çok az bir kısım kaldı. Gördüğünüz üzere Mars 3 şöhretine sahip hesabım. 4406 krediye sahip şu anda. 4500 kredi olursa da tam tamına SATÜRN 1 şöhreti olacağım arkadaşlar. Bunu ben uzun zamandır bekletiyordum. Bilerek olmuyordum arkadaşlar. SATÜRN 1 şöhreti. Şöyle gördüğünüz üzere zaten çoğu karakterimde de kredi vesaire var. Gördüğünüz üzere arkadaşlar. Bu kredilerden bir tane bile alsak 100 kredi bugün SATÜRN 1 oluyoruz. Ve buradaki savaş kartlarına hem Satürn'ü ekliyoruz hem de artık burada Satürn'ü kullanacağız arkadaşlar sizlerle birlikte. Evet arkadaşlar, şöyle geldik. Bir tane karakteri almamız yetiyor. Onda da ben Shelly mi Colt mu diye kararsız kalmıştım ama Shelly'yi almaya karar verdim arkadaşlar. Shelly'de 100 krediyi aldığım zaman ne oluyoruz? SATÜRN 1 oluyoruz arkadaşlar. Bu şekilde uzun süredir Mars'tım. Mars şöhretiydim. Daha belki 5-6 ay öncesinde kadar şöhretim yoktu. Hatta karakterlerim max değildi arkadaşlar. Öyle söyleyebilirim. Yakın zamanda da case gelecek ve benim Brawl Pass haricinde 2500'e yakın kredim var. Ustalıklarla beraber toplam 7500 kredim var arkadaşlar. Ustalıklarda tek tek bunları oturdum saydım. Eğer 8000 olsaydı bütün kredileri toplayıp SATÜRN 2 olacaktım direkt arkadaşlar. Ama yeteri kadar kredi yokmuş. O yüzden direkt SATÜRN 1 olacağım arkadaşlar. SATÜRN 2'ye hiç uğraşmayacağım toplamakla. Şu şekilde geldim. Shelly'deki 100 krediyi, hatta 150 krediymiş. Onu bu şekilde aldım arkadaşlar ve artık biz de SATÜRN 1'iz. Şu şekilde gördüğünüz üzere tıklıyorum. Tıkladım ve şuradaki rozeti de alalım bu arada. Şöyle aldım ve artık SATÜRN 1 şöhreti olduk arkadaşlar. Haydi diyorum. Shelly'nin rozeti de burada kaldı bug'da. Şu şekilde aldım. Artık ben de SATÜRN 1'im. Gördüğünüz üzere 8000 kredi sonra da SATÜRN 2 olacağım. Şu şekilde güneş olmam için de toplam 24.000 kredi var arkadaşlar. Yakın zamanda biz de inşallah güneş olacağız. Bakalım buraya gelmiş mi SATÜRN şöhreti? Evet, buraya da gelmiş şu şekilde. Gördüğünüz üzere artık ben de SATÜRN şöhretine sahibim. Hesabımda şöhret seviyesi olarak seviye atlamış durumda. Birkaç maç atacağım. Oyun içinde nasıl gözüküyor onu bir de test etmek amacıyla arkadaşlar. Evet arkadaşlar, savaş topu yedim. Lumi ile düşük kupa olsun hem de biraz görevim vardı. Görevi yapmak amacıyla biraz düşük kupa girdim. Hem yeni karakteri de şöyle zevkini çıkararak oynayamamıştık. Bu şekilde birazcık bir oynayalım bakalım. Gol attık bu arada. Hiç şey olmadı. Güzel olmadı yani bu kadar hızlı gol atmamız.
Aksesuarım ne işe yarıyormuş? Aksesuar da oradaki şeyleri yakıyor galiba. Yanlış anlamadıysam. Golü attık mı diyeceğim. Atamadık galiba. Attık. Tamam, hızlı bir şekilde bitirdik ilk maçı. Evet arkadaşlar, şu şekilde bir de maç içerisinde test etmek istiyorum. Nasıl bir şeymiş diye. Satürn şu şekilde gördüğünüz üzere gözüküyor. Gerçekten güzel, hoş bir görünümü var. SATÜRN 1 olduk biz de artık arkadaşlar. Tabii sen ne yapıyorsun orada? Oğluma girmedik. Oba, ooo, Pearl. Yani kalen boş kale, kalen dibinde atamadın ya. Ben de yiyebilirdim mesela böyle. Bir şeylik yaptım orada, atamadım. Ultiyle attım. Ultimi harcayayım dedim. Zaten botlara karşı oynuyoruz. O yüzden çok yani şeyliğini oynuyorum. Dalgasını oynuyorum. Pek önemli değil o yüzden. Ya full auto basarak oynuyorum. Pearl ne yapacak orada? Yani bota ölüyorsun oğlum. Bota bota. Bot oyunun yönlendirdiği bir şey. Karakter yani. Ona da ölmezsin. Yani şunu yapmak çok zor ya. Bazen adam gol atamıyor ya. Boş kale yani, boş kale yürüse gitse atacak da atmıyor işte. Bir kere de arkadaşlar şu şekilde tek hesaplaşmaya girdim. Bakalım tek hesaplaşmada nasıl gözüküyormuş Satürn şöhretinin arka planı. Gördüğünüz üzere çok gözükmedi ama olsun. Onu ben videoda koyarım bu şekilde. Aksesuarı sonradan çözdüm. Eş sen ne yapıyorsun oğlum orada? Eş niye AFK? Şu ortaya gideceğim eğer ortaya almadılarsa. Seni bir alalım önce. Oo, alamadık lan, Finx aldı bizi. O Finx o kadar güçlü mü olmuş? Wasabi gücüyle yani, bizim wasabi gücümüz yok.
Gerçi şeyde var mı ki? Lumi'de var mı ki wasabi güç? Lumi'de de wasabi güç yokmuş. Yeni karakterlerden bir tanesi diye wasabi gücü getirmemişler Lumi'ye. Şeyde var ama. Finx'te var ama. Hatta Meeple'da da var. Şu şekilde gördüğünüz üzere ama bana çıkmadı daha wasabi güçleri. Yang'a bile wasabi gücü çıkmış ama Meeple ve Finx'e çıkmamış arkadaşlar. Bir kez daha tek hesaplaşmaya girdim arkadaşlar. Bu sefer de karakter değiştirdim. Chester'la girdim tek hesaplaşmaya. Bu sefer de Satürn şöhretimiz bu şekilde gözüktü. Güzel oldu ya. Satürn istiyordum. Güneş istiyorum bu sefer de. Güneşin yakışacağını düşünüyorum. Hesaba bir güneş olalım, sonra meteor, sonra zaten uzay var ama onlara daha çok var. Özellikle uzay ve şeye daha çok var. Güneşe de Mortis sen ne yapıyorsun ya? Oğlum Chester'ız canımız az diye de yani öyle dalmaz. Öldün şimdi lobiye güle güle. Kim var burada? Draco. Kolaydı. Chester bu kadar iyi karaktermiş de ben oynayamıyormuş. Onu öğrendim. Ortada pusabiliriz. Şurada da pusabilirim. Aslında pusmayacağım ama ya. Gelsene. Kardeşim. Yani. Vur. Sen de güle güle lobiye. <laughs> Oo, bir tane daha Hank. Boom. Uno. Kostüm güzel arkadaşlar. Zaten çoğunuzda vardır. Bedavaya veriliyordu neredeyse. Etkinlik bitirince alabiliyordunuz ama etkinliği de o kadar zorlamıyordu. Tabi biz komp hatasından dolayı 3 taş verip de yapmıştım. Beni kesemezsiniz ki. Ya, Stu sen de mi gideceksin lobiye, onu mu istiyorsun? Can basmayacağım bilerek eşit olsun diye de yani tek yemezsin o kadar çok vurmuyoruz ya, alt tarafı 13 yük. <laughs> Tek yedi, bir tık fazla yedi. Orada ama olsun, siz şey yapmayın. Evet arkadaşlar, bu sefer de son maça girdim. Bunda da Finx'le bir maç atalım dedik. Finx'le girdim. Zaten çok düşük kupayım. Üstüne karakterler kupası çok düşük. Karşı taraf sürekli bot. Yani pek sıkıntı yaratacağını düşünmüyorum. Yani kaybetmeyiz bile yani o derece. Ne işe yarıyor diye bir aksesuar bastık ama. Adam dondu, o pek iyi olmadı. Ben niye top alamadım? Adamlar bot olduğu çok belli yani. Mandy'nin rozetinden sonra oynayışlarından. De o kadar da değil hocam yani. O kadar da yemeyiz. Atla bakayım, helal lan sana.
Sen bir don orada. Hadi beni al. Ulti atmış bir de bana. İyi ki atmışız yani golü, yoksa alacakmış bizi. Çok yani kolay maçlar ya. Botlar zaten o girmedi değil mi? Tamam. Attık bitirdik 2-0. Çok yani eğlenceli olmuyor düşük kupalar. O yüzden düşük kupa çok kasasım gelmiyor. Ama yüksek kupa derseniz yani her zaman oynarım. Zaten 63.335 kupada oldum arkadaşlar. Bu düşükleri zaten bir 400-500 kupa yapsak bir 65.000 çok rahat oluyoruz gibime geliyor. 3 tane düşüğüm var. 3 ile de 400 kupa kassak 1200 kupa 64.500 oluyormuşuz. Çok bir şey değişmiyormuş arkadaşlar. SATÜRN 1 olduk. Şimdiden hayırlı olsun. İnşallah da arası güneşi arkadaşlar. Güneş şöhretine. 24.000 lazım kredi. Toplasam ustalıkları 7000 kredi yapıyor. İşte Brawl Pass'te de biraz toplasak 8000 kredi yapıp Güneş 2 olurum ama yeni karakter case'i vesaire açabilmek için kredileri toplamıyorum maalesef. Muhtemelen Güneş'i de birkaç ay içinde olmuş oluruz. Şöyle 6-7 ay içerisinde olmuş oluruz arkadaşlar. Tabi sürekli efsane veya ultra efsane getirmezse Supercell. Arkadaşlar o zaman bu videodan bu kadar olsun. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın. Bay bay.